Bugün kekolara karşı nasıl savunabileceğinizi, hangi dövüş tekniklerini yapabileceğinizi, bunlara dair hızlı teknikler göstereceğiz. Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt.
Ben de Yakup Teran.
Bugün kekolara karşı nasıl savunabileceğinizi, hangi dövüş tekniklerini yapabileceğinizi, bunlara dair hızlı teknikler göstereceğiz. Ve şunu açıklayayım. Keko bizim dilimizde, bizim tabirimizde, Kürt arkadaşlarımızın tabiriyle daha çok diyeyim, kardeş demek. Ama daha çok bize böyle sorulduğu için keko başlığını atacağız. Ve şunu da belirteyim, kimseyi kimseden ayırt etmiyoruz. Sadece bazı insanlar var, yani onlara mesela şöyle düşünün, onlara bir lakap takılmış ve onlara karşı bir dövüş tekniği soruyorlar bize. Yani bunu yanlış yerlere çekmeyin, rica ediyorum sizden.
Ya şimdi zaten başlığa kardeş bile yazsak bunu yine çarpıtanlar olur. Zaten keko olmaya ben kabul ediyorum. Kekoyum kendim diyorum. Yani buradan baştan söyleyeyim yani kendim kabul edip oynuyorum bu videoda. Yani bence laf düşmez yani öyle kötü yorum yapacaklara.
Yani şöyle söyleyeyim, biz bunları eğitim amaçlı yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Ve bugün resmi kıyafetlerimle geldim. Çünkü sokakta spor elbisesiyle her zaman dolaşamıyoruz. Bugün tamamen doğal bir video olacak. Şimdi Yakup bana öncesinde saldıracak. Ben de ona göre teknikleri çıkartacağım arkadaşlar. Yakup ilk önce hızlı saldıracak. Ondan sonra ben de teknikleri çıkarttıkça sizlere anlatacağım. Yakup, ben söylemeyeceğim şöyle saldır şöyle saldır diye. Çünkü Yakup Bağcılar'da oturuyor. Ve zamanında bu tür kavgalar etmiş biri ve şöyle söyleyeyim, böyle şeyler de çok şahit olmuş, görmüş bir insan.
Çok da dayak yedim.
<laughs> Evet.
<laughs> O da var.
Bugün inşallah böyle teknikleri görerek dayak yemeyeceksin. Onu hedefliyoruz. Evet. Şimdi Yakup.
Evet.
Bana mesela örneğin ben yerimde durayım yine.
Sen bilmiyorsun o zaman. Ben şu an keko... Şu an keko olabilir miyim?
Olur. Evet, tamam.
Şu an keko... Ne bakıyorsun oğlum?
He. Yani şöyle.
Bir dakika da, daha keko olmadım.
Kül.
Yani daha keko olmamıştım.
Evet.
Evet. Hayırdır? Ne bakıyorsun?
Bakamaz mıyım?
Bakamazsın lan. Vururum ağzına.
Evet. Şimdi anatomi olarak benden uzun ve bana bu şekilde yaklaşıyor diyelim. Hem uzun, hem keko, hem mevzu çıkartmaya çalışıyor. Halbuki gözüm çarpmış olabilir ama ne bakıyorsun davasına geliyor iş. Yani öyle bir şey söyleyeyim. Bir de böyle oluyor. Sen de bakıyorsun, sen de bakıyorsun. Çok mantıksız bir ortamda bir bakıyorsunuz kavgaya girmişsiniz.
Kekolar dokun, dokunulmaz gibi bir şey.
Maalesef. Evet.
Baktırmıyorlar da.
Şimdi aynı şekilde diyelim yine geliyor.
Evet. Hayırdır ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun birader? Şşş, vururum.
Arkadaşlar buradan elim hızlı oldu biraz, görememiş olabilirsiniz. Buradan tam elini buraya koyacak yani. Yani şuraya koyacak.
Şö- şöyle vuracak ensesine şak diye.
Ya mesela enseme vuracak diyelim oradan. Keko olarak. Vurmaya çalış yine.
Nasıl var ya.
Arkadaşlar buradan tutuyorum ve bam yapıyorum. Bir daha hızlı ol mesela. Diyelim oraya hızlıca vuracaksın mesela. Kekosun. Buradan yüz seviyesine, burun seviyesine diyeyim, sağlam bir yumruk.
Vuramıyor.
Evet.
Aa seni tanıyorum. Sen, sen lan benim karıya laf at. Yani
He. Böyle zıplayarak mı geliyorlar?
şöyle bak, böyle geliyor. Böyle geliyor abi.
He, böyle geliyor.
Böyle geliyor yani. Direkt böyle koşuyor ve havadan böyle vurmaya çalışıyor şu an.
Tamamdır, yapalım, deneyelim. Evet, diyelim böyle zıplayarak gelecek, saldırmaya çalışacak. Evet.
Hayırdır lan sana sana.
Evet, yine gelecek diyelim.
Sana hayırdır. Gelemeden daha.
Yani demek istediğim, tekme atabiliyorsanız bunu yapabilirsiniz. Ama tekme atamıyorsanız yine geliyor diyelim. Buradan yukarı vurabilirdim. Ama şimdi adam zaten sıçrıyor. Sıçrarken bakın arkadaşlar, sıçrarken yavaş ol Yakup. Şöyle yapabilirdim. Kendim de yumruğundan kaçmış olup ona da çok sağlam bir vuruş yapabilirdim. Mesela nasıl, gel bir daha. Şaşapam! Eğilerek, bu overhand dediğimiz M M A'nin yumruklardan, meşhur yumruklarından biri. Yani bu yumruğu yedikten sonra zaten keko artık kalmaz. Bir de uçan tekmeler vardı meşhur olan.
Şey ne vardı abi senin? Mesela uçarak geliyordun, çekiliyordun, direkt tak diye indiriyordun bak.
O uçan tekmelerde oluyor genellikle.
Uçan tekme.
Mesela uçuyorlar da bazıları değil mi? Uçan tekme olayları da var. Evet. Mesela uçan tekme olarak atıp geleceksin.
Uçuyor yıldız. Uçuyor yıldızlar müptezel ayağı.
Evet. Mesela uçan tekme atacaksın.
Gelin mi?
İlk başta göster. Nasıl atıyorsun uçan tekme?
Diye atıyor, öyle atıyor.
Küfür etme oğlum. Bizim videolarda küfür yok.
Küfür değil abi, küfür mü bu?
Ha. Oğlum bak tuhaf şeyler çıkıyor ağzından.
Bu Bağcılar, kekoyum ben şu an, bana karışamazsın, bıçaklar ama.
Evet. Evet. Tamamdır. Diyelim o şekilde geliyor. Yani bu şekilde zıplayarak gelecek. Evet. Gel. Şöyle yapsam bile boşta arkadaşlar. Şimdi bir daha yapıyor diyelim.
Aynısı zaten.
Evet, geliyor mesela. Evet. Geliyor mesela. Burada vurdum mideye.
Buradan zaten.
Tuttum zaten ayrıyetten. Ama acayip güm güm.
Buradan <laughs> yumruğu yedi bu zaten.
Yani seviye olarak çekilip çekilip geliyor bir daha diyelim.
Parça.
Çekiliyor mesela. Çekildim ve bam yaptım. Bam bam. Artık onu nakat pozisyonuna getirene kadar durma. Bir de meşhur kayış muhabbetleri var tabii. Bu kayış nereden çıkıyor? Eşortman giyseler bile kayış çıkabiliyor bir yerden sonra. Artık acayip bir şekilde kayış, he, kayış silahlardan biri yani, öyle söyleyeyim.
<laughs> Şuradan sırt, sırttan çıkartıyor.
Yani şimdi diyelim kayışlara bakayım nasıl şey, şey yakıyor mu? Vurun şuraya bir.
Harbiden yakıyormuş. Evet. Arkadaşlar ee, şimdi diyelim kayışla vuracak. Bu arada kolum yandı lan harbi harbi.
Hep sen mi beni döveceksin?
İntikamını alırım bak. Tekniği göstereceğim şu an. Evet. Şimdi diyelim arkadaşlar kayışı bu seviyeye sallayacak. Yani şuradan vuracak bana. Koşarak gelecek. Oradan vuracak diyelim. Veyahut da nasıl yapacaksan sen şey yap. Yine tuttum ve bu arada kayışı değdim ama tutup öyle bir sert darbe vurdum. Yine devam edelim. Kayışı şu an omzuma da kayış geldi arkadaşlar tuttuğum zaman. Ama e, şu omuzumun e, güçlü olan tarafına, sırt tarafına geldiği için çok yakmadı ama hafiften de yakıyor. Ama benim vurduğum müdahale yine daha deminki müdahaleye benzer bir müdahale. Çünkü orada en rahat, en kolay yapılacak ve en hızlı yapabileceğiniz teknik şunu şöyle müdahale edip şuradan vurmak olduğu için. Bir daha yapalım. Evet. Şimdi devam edersek harekete devam ediyoruz. Evet, bir daha yapalım. Tuttum. Veya adam yerde güm güm güm.
Knockout.
Evet. Daha hızlı yapmıyorum çünkü Yakup Tehran hızlı bir şekilde yere düşmemesi lazım. Bu tür videolar için lazım oluyor bana. O yüzden sakatlanmaması lazım Yakup'un.
Sakatlan.
Diyelim Yakup şimdi mesela bir de bacağı vuruyorlar.
Bir hareket daha var dayı. Daha şey bir hareket var.
Heh.
Bak şöyle geliyor, şöyle tutuyor, şöyle laps diye vurmaya çalışıyor. Öyle fantastik kekolar da var.
Allah Allah. Ben onu ilk defa görüyorum. Evet.
Görsün izleyenler.
Evet. Şimdi diyelim öyle bir şey yapacak.
Fantastik keko mu istiyorsun?
Evet. Yap yap. İlk vuruş hakkını sana veriyorum. Yap yap yap.
Ee, sen şimdi nane yemedin mi sen?
Yap. Yap.
Sen nane yemedin mi?
Böyle bir şey yapıyor diyelim.
Ee, ee.
Evet. Böyle bir şeyler yapıyorlar değil mi?
Ama şimdi mesela vuruşları yiyenler de korkudan bir şey yapamıyor, anladın mı? Oradan geçiyor, oradan tak tak gidiyor ya, o yüzden.
Tamamdır. Aslında mantıklı bir teknik ha. Oradan tutup adamı dize atmak, buradan sabitlemek mantıklı bir taktik.
Yeni güncelleme gelen kekolar.
<laughs> Hakikaten bunları salonda öğreteceğim de işte şampiyonlarda kemer yok. <laughs> Evet. Düşünsene adam kendi şortunun ipini çıkartmamış, gel lan buraya.
Çorap da olur.
Evet. Yapalım yine. Evet. Diyelim böyle tutuyor ve bam bam yapıyor arkadaşlar. Nasıl bir müdahale yapacaksınız?
Şu da olabilir. Sağ.
Evet. Nasıl bir müdahale yapacaksınız? Bir daha evet. Evet.
Sen nane yemedin mi?
Ve güm. Arkadaşlar şu an dizi çok acıyor. Neden dizi çok acıyor biliyor musun? Şimdi gel buraya. Şuraya, şu sert, şu iç tarafını arkadaşlar dirseğimle vurdum ve buradan güm yaptım.
Bildiğin kramp girdi zaten oraya.
Yani şu sivri taraf, dirseğin sivri tarafı şu ayağınızın iç tarafına giriyor. Acıyı siz düşünün. Şimdi yavaşça yaparsam mesela keko geliyor böyle kayışıyla birlikte boynunuzdan tutuyor, güm güm diz atmaya çalışacak. Geliyor, geldi, hop, güm ve güm. Bakın buradan dirsek geliyor arkadaşlar. Dirseği, dirseği buradan bam yapıyorum ve bam yapıyorum. Hızlı bir şekilde yap bir daha. Görelim. Tam dirsek vurmayacağım. Korkma. Evet, evet, devam et. Devam et. Şap şap.
Yedim.
Yani bu şekilde kayışı da ben alıyorum. Adamın yüzüne dirsekle atıyorum ve darbeyi de müdahale ediyorum. Diyelim o şekilde gelip kafa atacak.
Tamam.
Yani kafaya deneyecek mesela, evet. Evet. Kafa pozisyonunda şu el, şu el kayışlı veya kayışta, kayış, kayışlı veya kayışsız. Şu el şöyle tutulup kafa pozisyonunda şuradan tutarsanız kafa atacağı sürede mesela yap, at at at. Şu eli, şu el çok önemli. Yani normalde daha serti var bunun. Mesela yapıyor, evet. Şunu şuradan içeri doğru vurursam bu sefer kafa atacakken nefesi kesilir. Bakın şu müdahalenin, müdahalenin şeyine bakın yani. Bak bu bile zorlayacak nefesini. Müdahale sert bir müdahale.
Şey mi yani?
Yani bir de kafaya geliyor adam.
Dil de arada sıkışıyor bu arada. Dil dışarıdayken.
Yani şöyle sen şimdi dikkat et yine. Şu müdahale e, nefes nefes borusuna geldiği için arkadaşlar nefesini zorluyor. Kafa pozisyonunda diyelim direkt kafa atacak veyahut da. O daha kolay. Mesela direkt kafa atacak. Şu, şu elinizi şuradan yukarı kaldır, kaldırarak, o elinizi oradan yukarı kaldırarak kafa pozisyonunu da önleyebilirsiniz.
Hep o ayarlıyorsun.
Bir de e, şöyle söyleyeyim.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Sen bana kafa atacaksan mesela. Uzun boylu tam tersi oluyor. Tam tersi biri kafa atarsa ne yapacaksın? Sen bana kafa atıyorsun yani.
Ben sana kafa atacağım diyelim.
Aynen.
Mesela ben genellikle genellikle kafa atan bir insan değilim.
Ben nasıl koruyacağım?
Ama kafa atacaksam da hiç elimle tutmam. Daha deminki oyalama sistemi gibi yaparım. Nasıl mesela? Yakup niye böyle yapıyorsun derim mesela. Güm. Şuradan çakarım kafayı. Yani uzun bir insan bunu nasıl savunabilir? Zaten uzun bir insanın sol sağ direği çok, yumruk şeyi çok uzun. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yakup'un bir seksen beş falan boyu var. Benim bir yetmiş beş, bir seksen yedi boyu var yani.
bir seksen yedi.
Kısa değil ya. Evet. Mesela yaklaşacağım diyelim sol yumruğu oradan sol aynen.
Sol mu?
Yaklaşacağım. Şu yumruğu uzatması bile zaten veyahut da koşarak geleceğim. Yok sol yumruk.
Sağ da olmaz mı?
Sol.
Tamam.
Sol hızlı. Mesela yaklaşacağım koşarak geleceğim. Şu yumruğu uzatması bile zaten Yakup, Yakup'un bir dekarde edecek. Yani mesela zıplayarak gelip daha deminki gibi yumruk atacağım sana diyelim. Yine o yumruğu uzat.
Tamam.
Yani arkadaşlar şu yumruk, sol yumruk önde ya. Uzun bir insanın en büyük avantajıdır. O yüzden sol yumruğu tutarsanız rakibi uzak tutmuş olursunuz. Sol yumruk vurdukça rakip uzakta durur. Yani sokak kavgalarında hani bir tane adam vardı. Üç kişiyi falan trafikte dövüyor. Meşhur bir videoydu ya. Şimdi mesela adam sadece yapmış.
Taksici, taksici ha tabii.
Aynen.
Aynen.
Hepsi şu mesela. Hepsi geliyor mesela. O hep şöyle yapıyor.
Aynen hep böyle.
Şöyle yapıyor. Geri çekilerek hepsine pat pat vurarak ne yapıyor? Adamları nakavt ediyor.
Sağla yapamaz mıyım peki onu?
Yani sağ yumruk olmayabilir. Çünkü sol yumruk bizim en hızlı yumruğumuz.
Ama solum o kadar güçlü hissetmiyorum ya sağ gibi.
İşte sol yumruk hızlı olması lazım. Bunu teknik olarak yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sol yumruğu hızlı bir şekilde hale getiriyorsunuz. Sağ yumruğunuzu güçlendiriyorsunuz. Boksta bu. Eğer sol gard, sağ gardsanız. Çünkü sol yumruğun önemi çok büyük. Mesela gardını kaldırıyorsun diyelim mesela. Sol yumruğun önemi çok büyük. Bak bak hop.
Yani bir daha gel. Sol yumruğun olayını görüyor musun? Bak guard alıyor normal. Hoppa. Sol yumruk çok önemli. O yüzden bir de oyalamalar var ya sol yumrukta. Bak mesela daha deminki yaptığım şeyi göstereyim. Gel buraya ufaktan. Hop yapıyorum, aşağı tutuyorum yumruğu. Halbuki yukarıdan fake aşağı geliyor. Nasıl oluyor mesela? Tık tık yapıyorum mesela. Hop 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 bam. Solla oyaladım. Solla merhaba dedim. Sağla iyi geceler yumruğunu attım ve kavgayı bitirdim.
Bir de uzun biri zaten karnından yumruk yemiş ve şu pozisyona geldiyse zaten geçmiş olsun.
İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Evet, öyle oluyor. Tekmeyi hiç göstermedik.
Nasıl?
Yani tekme atarsa keko.
Gösterdim ya uçarak.
Yok, olduğumuz yerden tekme atarsa diyelim.
Olduğun yerden ama genelde kekolar tekme atmıyor. Hep yumruk ya da
Diyelim ki attılar, bir de onu gösterelim. Mesela tekme atıyorlar.
daha
Bacağa tekme atacak. Yani şuradan bacağa.
şöyle atar yani.
Yani bak yukarı da vurmuyor. Normalde biz low kick vururuz.
Daha, daha farklı bir şey mi?
Evet mesela vuruyor mesela buraya. Şuraya vurdu. Mesela diyelim. Yine hareket çok basit.
Yani şöyle bir tekme atan keko olmaz mı?
Yani çok zor. Dövüş sanatları yapmış keko olur o zaman. Evet. Mesela geliyor yine yumruk tekme atıyor. Bam, yine buradan yüksek tekmeyi kullanabilirim. Pardon, yüksek yumruğu kullanabilirim. Yapıyorum. Elimi çeviriyorum ve buradan eğilerek tak diye çakıyorum. Bu wushu'nun bir tekniği. Veyahut yine tekme atıyor. Bam yapabilirim ama Yakup'a yazık olur.
<laughs> Goodbye.
Yani tekme gelirken de şu el içi çok önemli ya bak. Tekme geliyor. Kaldı burada.
Şöyle ki otomatik gücü veriyorum ya zaten böyle dönüyor.
Yani bir daha gel. Mesela tekme geliyor diyelim. Hop, go oğlum. Bana vurmaya çalış lan. Yakup bazen kendini çok kaptırıyor arkadaşlar bu işe. Evet, bana vurmaya çalış diyelim. Hop kaçırdım. Ondan sonra bam yaptım buradan. Yukarı vuracaktım. Yine Yakup çok iyi oynuyor bazen. Tekniği yapamıyorum bunun sayesinde. Çünkü çok iyi oynadığı için bir tane vuruyorum ölüyor hemen.
Flash T V'den teklifleri bekliyorum.
Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ne diyorsun bugünkü videomuz hakkında?
Gelelim abi. Vallahi bugünkü videomda yine az dayak yediğim için teşekkür ederim sana. Bugün fazla dövmedi
En son şişe muhabbeti yüzünden zor geldi. Şişe muhabbetinde gerçekten çok iyi bir iş çıkardı, onu söyleyeyim.
<laughs>
Tebrik ediyorum seni.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ne söylüyorsun bu video hakkında? Nasıl oldu sence?
Vallahi video güzel oldu. İşte Bağcılar'da, Esenler'de, Güngören'de özellikle bu bölgede yaşayan arkadaşlar için güzel video. Kullanabilirsiniz yani.
Ama hemen şunu söylüyorum, kullanabilirsiniz derken buradaki Yakup'un maksadı şu. Eğitim alıp kullanabilirsiniz.
Yani.
Video izleyerek dövüşçü olunmaz. Herkes eğitim alması lazım dövüş sanatlarından. Neden herkesi kapsıyorum? Çünkü dövüş sanatları evrenseldir. İnsanın vücut yapısını daha çok güçlü yapar. Avukat da olsanız, hakim de olsanız dövüş sanatlarını yaptıktan sonra ayağınızı yere daha sağlam basacaksınız ve daha güçlü hissedeceksiniz. Eğitim alın. Nerede olursanız olun eğitim alın, eğitim alın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bana da abone olun ha bu arada. <laughs> Abone de olmayı unutmayın.
Yakup Tören'e abone olun.
Evet. Aşağıdayım.